Nazar normalde hak mıdır? Evet, haktır. Vardır. Yani nazar efendim rivayetlerde geçtiği ifade edilen cümlelerle söyleyecek olursak kişiyi deveyi kazana sokar mı? Arapların mesela atasözlerindendir bu zaten. Efendim deveyi kazana sokar nazar derler. Nazar denilen şey ise işin manevisinden ziyade, anlatabildim mi? Zahiri anlamda da yani bakmak ve değerlendirmek lazım ki Allah Azze ve Celle işte Felak suresinde haset ehlinden bahseder. Nefsin emmarede böyle bir pisliği vardır. Böyle bir şubesi vardır. Yani haset denilen bir özelliği var. Haset ehli olan insanlarda efendim yani haset daha doğrusu yüksek olan insanlarda ister istemez haset etmiş olduğu kişileri etkileme özelliği vardır. Anlayabildin mi? Burada da işte etkilenmenin en büyük sebebi budur. Bakın bugün mesela enerji çalışmaları, biyoenerji tarzı mesela çalışmalar. Bunları duyuyorsunuz. Aslında kökeninde budur. Dünyanın olsun, bitkilerin, ağaçların, insanların, yani maddenin kendine özgü bir enerji yapısı var. Doğru mu? Bunlardan da mesela ara ara burada bahsettik, bahsediyoruz da. İşte bu enerji dediğimiz şey her insanda da vardır. İşte haset ehli olan insanlarda bu enerji şerre yönelik olarak bakışlardan, gözlerden bir nevi radyo dalgası gibi, manyetizma gibi karşıdaki değmiş olduğu, yani baktığı nesnelere, objelere, kişilere otomatikman etki ediyor. Anlayabildiniz mi? Yoksa öbür türlü nazar demek kelime itibariyle. Nazar haktır derken hani kötüye bakan, hasetten kaynaklanan nazarı kastediyoruz. Bu hak. Öbür türlü bir de mesela tasavvufta yaygın bir cümle vardır. Herkes duyuyor. Nazar ehli evliya derler. Nazar ehli veli zat derler. Bak. Burada işte nazar kelimesini iyi anlamanız lazım.
Bakan demektir, gören demektir, görmek demektir. Anlayabildiniz mi? Yani gözü olan, gözüyle bakan, efendim, bütün görme eylemini sergileyen kelimeleri içinde barındırıyor. Nazar cümlesi. Anladın mı? Ha. İşte haset ehli olan bir insanda bu sendeki enerji yapısı, insanda var olan enerji yapısı, otomatikman gözlerden bir şua, bir ışık, işte radyo dalgası, radyo frekansı, manyetik alan, ne sayarsan say adına ne dersen de şimdi. Yayıyor ve bakmış olduğu işte objelerde zararlar oluşturmasına sebebiyet veriyor. Niye? Hasetle bakıyor çünkü. Bu nasıl işte haksa bunu tersine çevir. Haseti olmayan, nefsinin fucur tarafını yenmiş olan, Allah'ın ilahi feyziyle kalbi dolmuş olan, Allah'ın nuruna gark olmuş olan, işte veli zatların da insanlara, mahlukata, objelere bakarken yaymış olduğu işte o şualar, manyetik alanlar, anlatabildim mi? Gözlerinden giden radyo dalgaları, ne sayarsanız sayın artık adına, bilimsel olarak ne derseniz deyin, anlatabildim mi? Otomatikman şifa olmalarına sebebiyet veriyor. Öyle mi? Bak biri hayrı temsil ediyor, biri şerri temsil ediyor. İkisi de insanın enerji yapısından besleniyor. Birinde sen bu enerjiyi, yapını tabiri caizse kötüye kullanıyorsun. Haset ehlisin çünkü. Anlayabildin mi? Birinde ise hayra kullanıyorsun. Ha, burada şimdi bir hususiyet daha var. Her insanın nazarı, kötü anlamındakini söylüyorum. Her insanın nazarı dokunur mu? Hayır, dokunmaz. Anlayabildiniz mi? Bunda da işte kıstaslar var. Yani o hasetin kişinin nefsi emmaresinde ne kadar galip oldu, o insanın gerçekten kalbinin varlıklara karşı, insanlara karşı ne kadar kötü zan besleyip beslememesiyle orantılı bir şey. Anlayabildin mi? Eğer bu dediğimiz ölçü olmamış olsa bugün insanların %80'i emmare taşıyor, haset barındırıyor içinde. Herkesin gözünün herkese değmesi icap eder. Anlayabildik mi ne demek istediğimi?
Burada işte birazcık bizim manevi anlamda, metafiziksel anlamda, yani psişik anlamda bazı yetileri, kuvveleri de işin içine ne olmuş oluyor? Girmiş oluyor. Yani her efendim nefsi emmare taşıyan, haset taşıyan insanın da nazarı değecek diye bir kaide yoktur. Anlatabildim mi? O nazarın, o haset dediğimiz duygunun yoğunluğuyla orantılı. Aynı bizim veli zatlar örneğini şimdi daha iyi anlayasınız diye vermemdeki sebep o. Çünkü veliliğe giden yolda da değil mi? İnsanlar eğitimlerden geçiyor. Sonuçta ilahi feyiz dediniz hocam. Değil mi? Biraz önce dedim, öyle dedim. İlahi feyiz kalbe mülhime makamında akmaya başlıyor ilk. Ona bakarsan mülhime makamındaki efendim alimlerin de nazar ehli olması icap eder. Mantığı çıkar ortaya. İşte onun için daha iyi net anlayasınız diye diyorum. Nasıl ki evliya veli olmasına rağmen nazar ehli olan veli nasıl tek tükse, anlayabildiniz mi? Haset taşımasına rağmen hasedi gerçekten nazar şeklinde insanlara tesir eden insanlar da azınlıktadır aslında. Önemli olan insanlardaki bu olgu değildir. Bak şimdi bunu da gözden kaçırmayın. Çünkü günümüzde görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz ki bu ilimlerle uğraşıyoruz. Bu ilimlere haiziz zaten. Bu ilimler bizim uzmanlık alanımız zaten. Anlatabildim mi? Efendim, insanlar zannediyorlar ki sadece insanlar nazar veriyor. Şimdi burada da işte bu söylediğim cümlenin açılımı gelmiş oluyor. Yani hani haset edenlerin de aslında bir azınlığı var gözü değenler dedim ya. Burada işte şu sorunun cevabını vereceğim. O zaman herkes yapamıyorsa bunu, haset edenlerin de bazılarının gözü değiyorsa o zaman birçok insan nazar aldığını iddia ediyor. Bu nasıl olacak? Değil mi? İşte burası. Burada işte insanlar gözden kaçırdığı husus burası. Çünkü bu zamanda isabeti ayn diye tanımlanan havas eserlerindeki cümle, göz değmesi denilen cümle, insanların insanlara yapmasındansa aslında cinlerin insanlara daha çok nazar değdiğindendir. Anlayabildiniz mi? Yani bu zamanda nazar insanların insanlara verdiği, daha çok verdiği bir olgu değil.
Yani haset ehli insanlar tamam var. Haset ehliler içerisinde de efendim nazarı değenler var. Ama bütün o nazara uğrayanların da nazarı bunlardan kaynaklı değil yani. Cinlerin de göz değmesi denilen hususiyeti vardır ki işte burası tarih boyunca hep gözden kaçmıştır. Tarih boyunca gözden kaçtığı içindir ki geçmişte bunlarla alakalı zaten sanalda makaleler yayınlamıştık. Anlayabildin mi? Yani cinlerin de gözü değer insanlara. Bunlar şimdi tabi uzun mevzular. Şimdi girersek iş uzar.